Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün FC Mobile oynuyoruz ve sonunda 96 gen oldum. Evet. 4-3-3 dizilişimi yaptım. Yedekleri çıkarttım. Sadece Nani'yi bıraktım. 95'lik Nani'yi ve 96 gen olduk. Evet. Bugünleri de gördük. O rezil kadrodan, o iğrenç kadrodan nerelere geldik. Gerçekten güzel bir <laughs> maceraydı. Umarım genimizi daha da arttıracağız. Bugün bu kadroyla oynayacağız. Mascherano stoper pek içime sinmedi ama oyunun vardır bir bildiği diye düşündüm. O yüzden Mascherano bugün stoperde oynayacak. Nani'yi de sokarız bir ara Kvaratskhelia yerine. Ona da bakacağız. Umuyorum güzel bir video olacak. Rakibi buldu. Kadromuz eşdeğer sayılır. Çok bir fark yok aramızda. O yüzden güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Gerçi güçlü, zayıf falan fark etmiyor. Hepsini zevkle tokatlayabilirim. O yüzden hangisi gelirse gelsin. Önemli değil. Ama bir rakibin kadrosuna bir bakalım. 94 iken çift forvet, 2 orta saha, 2 tane de hızlı kanadı var. Sol kanattaki adamı ismini göremedim ama <laughs> fena bir şeye benziyor. Bakalım. Yani bizim kadromuzda boş değil hocam. Boş değil. Hadi bakalım. Kane baskıyla başlayalım kardeşim. Rica ediyorum senden. Yapışın. O, ya hocam. Allah aşkına hocam yapma gözünü seveyim. Bunlar foul değil ya. Vallahi foul değil bunlar yani. Direkt dik oynadı. Oha. Dönmesine izin vermeyelim. Veron otomatikte olduğu için dikti topu. Yapış yapış, sıkıntı yok. Rakip paslaştı şu an. Oralarda Zamrot da onları yapmayalım ama hocam. Onları yapmayalım. Mascherano bravo. Verdik Douglas Luiz'e. Douglas Luiz. Koş lan koş, ne bekliyorsun? Neyi bekliyorsun önümde? Harry Kane. Şöyle bir döndü Lozano. Lozano şöyle bir kaçtı. Lozano çok güzel. Veron. Ve Kane vursana Kane, neyi bekliyorsun hocam? Allah aşkına bak, zaten pozisyonu hazırlamışız sana o kadar. Sen dikildin tüm pozisyon boyunca. Ona rağmen ayağına getirmişiz topu. Yaptığın işe bak ya. Sık ulan. Onu yap bari, onu da yapamadın. Lozano bugün Kane'in hedef. Bugün Kane'in moralini bozacağım hep. Lozano içinden geçti rakibin. Lozano. Cancelo'ya çarptı top. Hiç de şaşırtmadı yani. Açısı kapalıydı zaten. Niye vurduysam, ne düşündüysem o ara bilmiyorum ama golü çok istedim. Yüksek ihtimal o yüzden. Yapıştın. Bravo Kane. Bravo. İstediğim Kane bu derken ama istediğim ara pası bu değil mesela. Daha iyi çocuklar. Daha iyi. Güzel paslaşıyor rakip. Salah. Zambrotta girdi araya. Şurada bir pas var ama geçmez. Şaşırtmadı. Önümde adam var ama orada bir hani açılı bir pas atarsa ya da bacak arasından geçerse diye düşünerek atıyorum onları. Yoksa hani adam kapalı pas atmayayım dersek bir saat pas atamayız yani. Yapış abi. Bravo Korat. Güzel güzel, olur olur olur. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir uzun pas. Çok güzel. Ama Lozano. Canını yedim, o kadar bekleme yani. Neye bekliyorsun? Bak arkadaşım boş ortada. Ha? Sonunda ya. Harita pası bunlar hep arkadaşlar. Bunlar hep harita pası. Lozano. Lozano hızlısın. Hızlısın ama yanındaki de hızlı. Ve iki kişi kapattı şu an seni.
Lozano. Veron. Kane. 90'a taktı Kane. Ulan dolu kaleye atamıyorsun. Boş kaleye 90'a takıyorsun. Ne garip bir adamsın lan sen. Güzel. Güzel atak yaptık. Güzel de bitirdik. Ve hakem ilk yarıyı bitirdi. En azından ilk yarıyı 1-0 önde kapattık. Daha farklı bir skor olabilirdi. Rakip paslı geliyor, iyi geliyor ama açıklara izin vermiyoruz. Ama biz tam tersine çok fazla açık buluyoruz. O açıkları değerlendirmemiz lazım. Bravo. Kaleci niye açıyorsun lan? Manyak, al. Gol mü? Bu arada girmeyecek ha. A geride. <laughs> Kanka kaleciyi açıp böyle hareketler yaparsan kusura bakma da yersin yani. Güzel. Yapış abi. Yapış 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 Kane. Kaleci yine geliyor mu? Yok, bu sefer açmıyor. Demin yanlışlıkla mı açtı acaba? Kane açılı bir koştu oradan. Kane. Harry. Harry. Kane. Kapalı köşeye şöyle bir zıbanırsam diye düşündüm ama zıbanamadım da. Kanka sen yakınken sana bir pas oynayayım ben. Lozano. Douglas Luiz. Douglas Luiz normalde oynamayan bir isim biliyorsunuz ama dizisi yapınca geldi yani öyle. Ben de git kardeşim demedim. Kane! Uf! O ne lan? Füze attı füze. Güzeldi. Bravo Kane. Bravo. Girse ama ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya burada ne güzel bir maç oynuyoruz yani. Gerek var mı böyle şeylere? Tamam yenilebilirsin. Hayat bu ama maçtan çık. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Gerek yok. Ve çıktı galiba maçtan, evet. Yani çık dedik, adam çıktı galiba. Yüksek ihtimalle. <laughs> İyi top oynadık. Gerçekten iyi top oynadık. O yüzden şaşırmıyorum böyle olmasına. Evet, rakip maçtan çıktı. Maçın kalanında botla devam edeceğiz. En sevdiğim 8-9 tane atmalık. Zaten kadroda çok yeni isimler var. O yüzden onları da denemiş oluyoruz. Ve zaten 20 dakika kaldı. O yüzden çok önemli değil. Vasquez çok iyisin. Çıkmasına izin vermedi onun. Konuşamadım lan. Yapma Lozano bak. Botu geçemiyorsan sen yani şimdiden orta boş. Yarar mısın lan Douglas Luiz? Bak yardın şu an. Bot adamdan daha iyi oynuyor bu arada. Onu fark ettim ben. Yapış. Oha nasıl geçti? Kovacic. Sıkıntı yok, o gol olmaz o atak. O atak gol olmaz arkadaşlar. Penaltı mı yaptın? Penaltı mı offside mi? Heh, tamam. Kaleci penaltı yaptı sandım da bir an. Allah'tan offside'miş. Çünkü bayağı yapıştı adama. Penaltı verse şaşırmam. <laughs> Harbi niye penaltı vermemiş lan ona? Adam offside'da diye. Mantıklı. Bir an beynim yandı hangisi offside'de diye düşünürken. Mascherano. Veron. Bravo. Kane. Kane biraz sür topu. Önünde açık alan var. Gördün Lozano'yu. Lozano biraz yardın orayı. Çektin. Çektin. Veron sıktı. Sıktı da. Kvaratskhelia sıktı.
Bu ne oğlum? Bir açı ver hocam ya. Kane sıktı. Of. Kane fena sıkıyor ya. Sağ sol ayak hiç fark etmiyor. O kadar iyi sıkıyor ki ikisiyle de. Nani girdi oyuna. Nani gel. Bu Nani mi lan? Evet Nani. Nani. Nani hareket hareket sever Nani. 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 Nani ulan önünde kalmadı be. O hareketlere bir gol yakışırdı hocam. O hareketlere bir gol yakışırdı. Orada bir bu arada purple shot denedim ama <laughs> vuramadım onu da. Ama bu rakibi iyi bir yendik. Gerçekten güzel bir maçtı. Bizim açımızdan güzel bir maçtı ama. Rakip için iyi olsaydı rakip zaten maçtan çıkmazdı. Teke tek oynamışken karşı ataksız olmaz. Bu arada hatırlarsınız bu fırsatlarım kısmında benimki hep az oluyordu. Yani müthiş ataklarım az oluyordu ve kafayı yiyordum. Artık rakibin atakları az oluyor, bizimki iyi oluyor. Gerçekten şaşırıyorum yani. İyi geliştirdik kadroyu cidden ya. 96 gene kadar çıkmak zor olmadı. Emeklerim de var. Yalan değil şimdi. Az uğraşmadım buralara getirmek için bu kadroyu. Tabii oyunun da verdiği ücretsiz adamlar sayesinde 96 gene ulaşabildik ve umuyorum ki daha da arttıracağız. Rakibin geni 94, o yüzden bizimki hatamız daha fazla, kusura bakma kral yani. Zamanında milleti sövüyordum da şu an benim hoşuma gidiyor böyle olması. Oğlum Kane deler lan seni. Kane öyle üstüne gelme Kane'in. Kane sever o şutları bak. Dikkat et. Orada kanattan bir koşu. Evet sonunda. Kanattan koşu dedim. Kanattan. Kanat koşusu. Kanka. Kanat. Kanka. Oğlum salak mısınız? Ne oynuyorsunuz lan siz? Ne oluyor size birden ya? Kvarat. Kvarat. Kalenin dibine kadar girdim gol atabildi diye. Tebrik ediyorum seni. O ne lan? Purple shot atmıştım bu arada ben normalde de. Atmadı. Tamam sıkıntı yok ama rakip zaten atamıyor şu an. 3-1 öndeyiz. Aradan sal. Saliba'ya izin verme. Of. Bu arada bu tarz bitiriciklere bayılıyorum mesela. Topun böyle tavana gitmesi var ya, eritiyor beni. Kane. Of of of. Baba bu adam bitirici ya. Gerçekte de zaten Kane'in bitiriciliğini çok beğeniyorum. Bu oyunda da ayrı güzel bir yani bitirici. Sağlam bitirici. O pozisyon gol oldu lan. Golü saymadı ha. Al kafalık. <laughs> Kvarat. Kvaratskhelia bir plase. Çok yumuşak kaldı be hocam. Çok yumuşak kaldı. Kane. Kane sen yararsın orayı. Şımardık mı biraz? Evet biraz şımardık. O yüzden şöyle yapacağız. Kane onu atacak. Kane oradan bir sıkacak hayvan gibi. Kendimize geleceğiz. Bir daha. Bir daha Kane. Bir daha Kane. Bir tane daha, hadi çabuk ver. Çabuk ver hata. Of! Of! Şu purple shot olayına var ya bayılıyorum ya. Gerçekten böyle içimin yağları eriyor vururken, böyle küt diye yapıştırıyor ya topa. En bayıldığım şeylerden biri zaten benim. Topun böyle füze gibi gitmesi var ya. İçimin yağlarını eritiyor. Hele bir de direğe çarparsa of.
Acayip bir şey. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. 96 gen olduk ve rakibimizi bugün güzel yendik. Karşı atakta biraz güçsüz bir rakip geldi. Bir de sanırım internet bağlantısı koptu sonradan ama biz tabii ki <laughs> aynı şekilde oynamaya devam ettik. Rakip sanki 0-0'mışız gibi gollerimizi attık. Gerçekten güzeldi. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.